İyi günler diliyorum. Fonksiyonel tıp yaklaşımı ile bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi hakkında biraz konuşacağız. Bağışıklık sistemini güçlendirmek, özellikle Covid-19 virüs salgınının olduğu bu günlerde hepimizin ilgi duyduğu bir konu. Genel olarak bağışıklık sistemimizin bizleri hastalığa neden olan mikroorganizmalara karşı koruyucu olduğunu biliyoruz. Ama bu bazen başarısız oluyor. Bir mikrop vücudumuzu işgal ettiğinde bizler hasta oluruz. Hasta olduğumuzda bile bağışıklık sistemimizi desteklersek bu durumda hastalığımızın süresi ve şiddeti azalabilir. Bağışıklık sistemini güçlendirmek için neler yapılması lazım? Biraz bunlardan bahsedelim. Bağışıklığımızı güçlendirme hepimizin arzu ettiği bir konudur. Ancak bunu yapmak birçok nedenden dolayı pek kolay değildir. Bağışıklık sistemi tek başına bir varlık değil, kompleks bir sistemdir. Herkes bir bitkiyi yemek ya da bir vitamin ile bağışıklığının güçlendirme hayalini kurar. Ama bu çok parametreli kompleks sistem sadece bir bitkiyi veya bir vitamini kullanarak güçlendirilecek bir unsur değildir. Öncelikle bağışıklığı bozan faktörleri hayatımızdan çıkarmak ve onarım yapacak unsurları da yaşamımıza eklemek gerekir. Belki de en önemli konu sağlıklı bir yaşam tarzını seçmektir. Bağışıklık sistemini doğal olarak güçlü ve sağlıklı tutabilecek birçok adımı mevcuttur. Bağışıklık sistemimiz de dahil olmak üzere vücudumuzun sağlıklı olması için yapabileceklerimiz. Belki de hayatımızın içerisinde en fazla gözümüzün önünde olan unsurları düzeltmek gerekebiliyor. Örneğin sigara ve tütün mamullerini kullanmamak, tahıl ve süt ürünleri yerine endüstriyel gıdalardan uzak durmak, bunların yerine daha çok sebze ağırlıklı beslenmek, düzenli egzersiz yapmak, ideal bir kiloya sahip olmak, alkol ve tatlandırılmış gazlı içecekleri kullanmamak, yeterli süre ve kalitede uyku süresinin sağlanması, hijyen koşullarına ama abartmadan uymak, stresi en aza indirmeye çalışmak ve stresi yönetebilmek.
Bağışıklığımızı sağlıklı bir şekilde seviyesini daha da yukarı çekmek mümkün mü? Evet, bu mümkün. Zaman zaman bağışıklık sisteminin şu yiyecek veya bu vitamin çok artırıyor diye medyada birçok haberler yapılmakta. Bitkilerin birçoğu sağlıklı olduğunda, eğer kimyasal içermiyorsa tabii, bağışıklık sistemine de olumlu etki yapar. Fakat tek bir ürünün yıllar içerisinde bozduğumuz sağlığımızı ya da bağışıklık sistemimizi süper bir kurtarıcı olarak görmek maalesef hayal etmenin ötesine geçemez. Metabolizmamız ve bağışıklık sistemimiz yüzlerce parametrenin bir arada düzenli çalışmasıyla sağlıklı kalabilir. Vücudumuzun her gün 150-200 milyar hücresi ölür. Bunların yerine bu kadar hücre yeniden üretilir. Bu hücrelerin üretilmesi ve hasarlı hücrelerin tamiratı için vücudumuzun birçok yapı taşına ihtiyacı vardır. İşte bu yapı taşları doğal ve işlenmemiş gıdalardır. Gıdalar işlendiğinde doğal molekül yapıları bozulabilir ve hücrelerimiz bu bozulmuş yapı taşlarını kullandığında hücrelerin yenilenmesi ve tamiratı maalesef orijinal gibi olmaz. Yani düşünün ki oturduğumuz binaların bozuk çimento, hasarlı tuğla ve kalitesi düşük demirle yapılmış olduğunu. En ufak bir depremde maalesef yıkılabilir. Vücudumuz da buna benzer. Yapı taşı kullanıldığında iyiler tamiratı tam yapar. Bozuk yapı taşı kullanıldığında ise en ufak bir zafiyet durumunda hastalanırız. Bu bozuk yapı taşlarını trans yağlar, genetiği değiştirilmiş besinler, bisfenol A gibi plastikten gelen moleküller, gıdalara katkı maddesi olan giren kimyasal aromalar, gıda koruyucuları, pestisitler, herbisitler, ağır metal ve burada sayamadığımız birçok endüstriyel ürün oluşturabilir. Eğer doğal gıdalara erişemiyorsak mutlak olarak organik ürünler tercih edilebilir. Günümüzdeki organik ürünler bizi sadece pestisitler ve herbisitlerden koruyabilir. Genetiği değişmiş ürünlerden yine de kaçınmak gerekir. Yaşlandıkça bağışıklık sistemimizin gücü azalır. Bu da daha fazla enfeksiyona ve kansere karşı bizi zayıf düşürür. Gelişmiş ülkelerde gördüğümüz gibi yaşam süresi hep artmaktadır. Bu yaşam süresi arttıkça yaşa bağlı kronik hastalıkların görülme sıklığı da bununla beraber artmaktadır. Günümüzde Covid-19 salgınında en fazla etkilenenler ileri yaş grubundaki insanlardır.
Bazı insanlar sağlıklı yaşlansa bile birçok çalışmanın sonucunda genç insanlarla karşılaştırıldığında yaşlıların bulaşıcı hastalıklara yakalanma olasılığının daha fazla olduğu görülmektedir. Daha da önemlisi, enfeksiyona bağlı ölüm olasılığının daha yüksek olması söz konusudur. Solunum yolu enfeksiyonları, grip ve özellikle pnömoni yani zatürre dünya çapında 65 yaş üstü kişilerde önde gelen ölüm nedenlerindendir. Yaşlılarda enfeksiyonlara karşı bağışıklık yanıtındaki azalma, aşılara verdiği tepkiyle de gösterilmiştir. Örneğin grip aşıları üzerinde yapılan çalışmalar, 65 yaşın üzerindeki kişiler için aşının sağlıklı çocuklara nazaran daha az etkili olduğunu göstermiştir. Ancak etkinlikteki azalmaya rağmen grip ve pnömoni yani zatürre mikrobu aşılarının yapılması ile bu hastalıklardan ölüm oranı önemli oranlarda düşebilmektedir. Yaşlılarda beslenme ile bağışıklık arasında da çok önemli ilişki vardır. Gelişmiş ülkelerde bile şaşırtıcı derecede mikrobesinleri yeterince içermeyen bir beslenme şekli mevcut. Gıdalarla alınması gereken ve vücudumuzun yapı taşı ve enzimatik aktivitede kullandığı vitamin, mineral, amino asit ve omega 3 yağı gibi ürünlere biz mikrobesin diyoruz. Özellikle beslenmesi yetersiz, endüstriyel gıdalarla beslenmek zorunda kalan, kronik hastalığı olan veya ileri yaştaki insanlara ek mikrobesin yani supplement başlamak faydalı olabilir. Diyet ve bağışıklık sistemi arasında da ciddi ilişki vardır. Bağışıklık sistemimizin sürekli olarak kaliteli doğal mikrobesinlere ihtiyacı vardır. Fakat yeterince ve değerli mikrobesinleri almak her zaman kolay olmayabilir. Eğer bu mikrobesinlerin vücudumuza fayda sağlaması için bağırsaklarımız sağlıklı değilse aldığımız mikrobesinlerin emilimi de yeterli olmaz. Yine sonuçta sağlığımızı korumakta zorlanırız. Dediğim gibi sadece bu besinleri almak değil, bağırsaklarımıza ve bağışıklık sistemine zarar veren endüstriyel gıdalar, ağır metaller, pestisitler, yani bunlar böcek öldürme ilaçları, herbisitler, yabani ot öldürücü ilaçlar, zararlı kimyasallar içeren tüm ürünlerin de vücudumuza girmesini engellemek gerekir.
Bağışıklık sistemi için tüm organlarımızın da belli bir ahenk içinde çalışması gereklidir. Çünkü bedenimizde tam bir ahenk vardır. Bir hastalığı sadece bir organa özgü düşünmenin yanlış olduğu artık günümüzün teknolojik ilerlemesi sonucu hızla gelişen fonksiyonel tıp bilim dalında netlik kazanmıştır. Fonksiyonel tıp son 10 yıl içerisinde özellikle Amerika'da popüler olmuştur. Hatta Cleveland Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde fonksiyonel tıp kürsüsünün açılması yaklaşık 8 yıl öncesine dayanmaktadır. Yani bu bilim dalı aslında çok yeni bir bilim dalı şeklinde gelişmektedir. Günümüz dünyasında besin içeriklerinin bozulması sonucu bu mikro besinler en çok eksilenler arasında magnezyum, D vitamini, çinko, krom, selenyum, bakır, silisyum, folik asit, B12, B6 ve C vitaminlerinin eksikliklerini görmekteyiz. Bununla birlikte bu bağışıklık sistemi sorunları özellikle endüstriyel mamalarla beslenen evcil hayvanlarımızda da görülebilmektedir. Öyleyse ne yapmalıyız? Örneğin sebzeleri sevmiyorsak, günlük bir multivitamin veya mineral takviyesi almak bağışıklık sistemi üzerine fayda sağlayabilir. Fakat tek bir supplement alarak bunu sağlamak pek mümkün görünmemektedir. Belki de bu süreci profesyonel olarak destek alarak eğer ulaşabiliyorsak bir fonksiyonel tıp uzmanı ile planlamak daha akılcı olacaktır. Fakat yine de belirtmekte fayda var. Tek bir supplement ya da bitkisel ürünle sağlıklı yaşamak mucizesini aramak hayalci bir beklentinin ötesine geçemez. Doğru olan, kişiye özgü eksik olan mikrobesinlerin tespit edilerek yerine konmasıdır. Günümüz dünyasında stres oldukça önemli. Stres ve bağışıklık arasındaki ilişkiye bakınca, fonksiyonel tıp, zihin ve beden arasında yakın ilişki olduğunu ortaya koymuştur. Stres, vücudumuzda organlarımızın çalışma düzenini ve haberleşmesini sağlayan hormon dengelerini bozar. Ayrıca stresin tanımlaması da oldukça zordur. Bir kişi için stresli bir durum gibi görünen hadise başka bir insan için olmayabilir. Bundan dolayı stres yönetimi de çok önemlidir.
Son dönemde yapılan bilimsel araştırmalar, akut stresten ziyade kronik stresin bağışıklık sistemi üzerinde olumsuz etkiler olduğunu ortaya koymuştur. Yani çözülme ihtimali olmayan olaylarda kronik stres oluşmakta ve bu uzun süreli, yani kronik stres dediğimiz hadise maalesef sağlığımızı ciddi anlamda bozabilmektedir. Ayrıca burada dikkat etmemiz gereken bir konu da metabolizmanın düzgün işlememesi de stres oluşturmakta. Yani buradaki süreç tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan çıkar sürecine benzer bir kısır döngü oluşturmaktadır. Havaların soğuk olması bağışıklık sistemini olumsuz etkileyebilir mi? Evet. Annelerin dediği gibi kalın giyin yoksa üşüteceksin sözü doğrudur. Özellikle bağışıklık sistemi iyi olmayan ve hastalığa yatkın olan kişilerde soğuk havaya maruz kalma hastalık riskini artırabilir. Havaların soğuduğu mevsim geçişlerinin genellikle grip mevsimi olması nedeniyle insanların birbirine virüs mikrobunu bulaştırma ihtimali burada daha fazla olmaktadır. Günümüzde yaşadığımız pandemi olayında Covid-19 virüs salgınının başlaması da Çin'in Wuhan şehrinde festivallerin yapılması ve insanların yoğun bir şekilde iç içe olmasından dolayı bu salgının başlamasını kolaylaştırmıştır. Düzenli egzersiz yapmak, sağlıklı yaşamın temel kriterlerinden biridir. Vücudumuzun ihtiyacı olan enerjinin büyük bir çoğunluğu mitokondriler tarafından üretilir. Mitokondri denen bu küçük organeller hücrelerimizin enerji santrali gibi çalışırlar. Egzersiz kas kitlesini dolayısıyla mitokondri sayısını artıran bir unsurdur. Egzersiz yaparken önemli bir kriter intermittent yani aralıklı egzersiz uygulamasının daha verimli olduğu yapılan bilimsel çalışmalarla gösterilmiştir. Eğer yoğun ve uzun süreli, yani bir saatte fazlasında kesintisiz ağır egzersiz yerine 20 dakikalık bir egzersiz, sonrasında 10 dakika dinlenme ve tekrar 20 dakika egzersiz yapılması durumunda mitokondri sayısının artışına yaklaşık iki kat daha fazla olduğu bilimsel çalışmalarda gösterilmiştir.
Egzersiz kalp damar sağlığını da iyileştirici etki yapar. Kan basıncını düşürür, kronik enflamasyonu azaltır, vücut ağırlığını kontrol etmeye yardımcı olur ve hücrelerimizin çeşitli hastalıklara karşı korunmasını sağlar. Sağlığımız en değerli varlığımız. Sağlıcakla kalın.